Bu serinin ismi Erken Oturdun. Nasıl?
Erken oturdun ama olsun.
Arkadaşlar herkese selamlar. Barış abim hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar. Hoş bulduk Doğan abiciğim.
Bu videoya teşekkürlerle başlayacağım. Çünkü gerçekten bugün kendimi çok iyi hissediyorum. Güzel hissediyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Drag serisine başlıyoruz. Hayırlısıyla. Sağ olsun Bursa Büyükşehir Belediyesi burayı bize verdiler, tahsis ettiler. Teşekkür ediyoruz. Burası Bursa Yunuseli Havaalanı arkadaşlar. Burulaş'a bağlı. Hiçbir ismi unutmamam lazım. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz öncelikle.
Unutmuyoruz abi.
Ve buranın sorumlusu Yunus var arkadaşımız. Şu an bana bakıyor, el sallıyor. Şemsiyemize kadar getiriyor, gölgede oturtuyor bizi. Herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Zaten Bursa deyince abi otomobilin kalbi.
Aynen öyle abi. Bütün fabrikaların olduğu yer burası.
Türkiye'de otomobilin kalbi, fabrikaların, otomobil meraklılarının da en yoğun olduğu yer.
Olduğu yer. Evet.
Koleksiyonerlerin, tamircilerin böyle en şey olduğu yer burası yani gerçekten.
Doğru. Böyle arabaların, en popüler arabaların, hatta ve hatta samanlık dediğimiz arabalar var ya, Bursa'da çok var abi.
Var değil mi?
Böyle aynen buluyorlar, araştırıyorlar, atıyorlar kenara, kalsın diyorlar.
Buluyorlar, araştırıyorlar. Otomobil tutkunu çok var burada. Hakikaten çok da güzel bir şehir. Yeşiliyle, doğasıyla, dağıyla hakikaten çok güzel bir şehir. Buradan bütün Bursalılara selamlarımızı iletiyoruz.
Biz bile abi hafta sonu İstanbul'un kalabalığında kalmaktansa bu taraflara doğru geliyoruz abi.
Bu hafta sonu Barış
Yani en azından bir saat, 1,5 saat geliyoruz burada. Kafamızı dinliyoruz, tekrardan evimize gidiyoruz. Tabii çoluğumla çocuğumla beraber.
İşte tam oraya gelecektim. Tatile geliyor.
Ben geldim.
Gene benden kaçamıyor.
<laughs>
Yengeyle geldiler ailece Bursa'ya tatile, İznik'e geldiler. Gezdiler, ettiler. Ama dedim gel dedim Barış. Çünkü drag çekeceğiz. Kırmadı beni.
Çekim var.
Sağ ol Barış abi.
Abim benim.
Hiçbir zaman beni yalnız bırakmayan adam. Bugün çok duygusal.
Abim benim.
Niye? Çocuk olacak diye mi acaba? Bir duygusallık yüklendi bana.
<laughs> Baba oluyorsun ya, ondan dolayı.
Evet diyorlardı baba olurken duygusallaşacaksın diye.
<laughs> Aynen.
Gamze yengeme de teşekkür ediyoruz. Bugün böyle herkese teşekkür ediyorum.
<laughs> Teşekkür günü.
Arkadaşlar videoya başlamadan önce şu abonelik işlerini çözüyoruz. Nasıl çözüyoruz? Siz bana destek oluyorsunuz. Ben de küçük tabii ki destek demeyelim de size bir hediye vermiş oluyorum. Hemen şöyle göstereyim. Ray-Ban'ın Ferrari için özel ürettiği gözlüklerden şöyle size güneş gözlüğü hediye edeceğim. Gerçek orijinal ürün. Bakın Ferrari logosu burada. Şöyle gözlüğü de göstermiş olayım. Bu arada grisi de Nardo gri ha. Sınırlı üretim bu arada arkadaşlar bu gözlükler. Onu da söylemiş olayım. Teşekkürler. İki tane hediyemiz var. Bir tanesi yeni abone olan takipçilerimize. Bir tanesi de eski takipçilerimize vereceğiz. Bir tane de powerbank'imiz var. Şöyle dijital ekranlı falan. 10.000 mAh bu arada. İyi bir powerbank. 15 Watt'la şarj ediyor. İki tane hediyemiz var arkadaşlar. Bir tanesi yeni abone olacak takipçi arkadaşlarımıza. Bir tanesi de eski abonelerimize. Eski abonelerimizi üzmemek lazım. Onlara da buradan selam olsun. Nasıl kazanacaksınız arkadaşlar bu hediyeyi? Videoyu beğeneceksiniz. Videonun altına yorum yapacaksınız. O yorum yapanlar içinden biz rastgele seçeceğiz ama tabii ki burada eski abonemi, yeni abonemi ona bakacağız. Yani bir tane eski abonemize, bir tane yeni abonemize vereceğiz. Şimdi videoya geçelim. Video çok güzel oldu. Bu arada bu arabanın da videosu yakın zamanda gelecek. Teşekkürler. Görüşürüz videoda. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Hepsini anlatayım size. Gördüğünüz üzere arkamızda bir tane 2023 model Audi RS6 Performance Plus var.
2022 abi.
2022 özür dilerim. Abi bir yılın aramızda şey olmaz.
Aa, laf olmaz abi, olsun.
Lafı olmaz. Sol tarafımızda da M5 Competition var. Zafer'in bizim Zafer Kıvanç'ın arabası. Sağ olsun Adanalı arkadaşımız. Teslim etti bugün bize arabayı. Ne olacak göreceğiz hep birlikte. Çünkü arada
Heyecan başladı bence. Şu an ne olacak ya acaba falan diye konuşmaları duyuyor gibiyim abi.
3 tane drag yapacağız bu otomobillerle. 400 metrelik dünya standartlarında bir pistimiz var.
Tam 400 metre.
Evet abi.
Kaç saniye çıktı sonuçlar size yazacağım 400 metrenin. Hesaplayacağız onu GoPro'lardan, kameralardan vesaire. Sonucu göreceğiz. Bu tarafımızdaki otomobilimiz tam 630 beygir gücünde ve 850 Nm torka sahip. Bu tarafta da 625 beygirimiz var. Biraz düşük beygir buna göre. 5 beygir.
Şimdi şöyle bir şey diyeceğim.
Ve 750 Nm tork var. Arada 100 tork az.
Tamam. Heh, onu diyecektim abi. Bu acaba kalkışta, drag'ta büyük bir etki eder mi etmez mi?
100 Nm az bir tork değeri değil bir kere. Ama şöyle bir sıkıntı var. İkisinin arasında 195 kilo fark var arkadaşlar.
Evet. Bu olursa oradan bir fark olabilir.
Yani M5 Competition 1895 kilo, RS6 2090 kilo.
2000. Yani hemen hemen.
<laughs> Yani arkadaşlar aslında bütün her şeyi videonun başında anlatayım istiyorum.
<laughs> Hemen hemen.
Sonrasında bu zevki yaşayayım istiyorum. 3 tane drag yapacağız arkadaşlar. Bir tane hareketli kalkış yapacağız. Yani hareketli start da yapacağız. 50'ye kadar geleceğiz. 50'den sonra gaza oturacağız. 400 metrede gene bitireceğiz. O ama 100 metrede yapacağız. O yüzden 300 metrede bitecek o. Hareketli startta da göreceğiz otomobiller ne yapıyor.
Aynen öyle abi.
Şimdi iki otomobilin 0-100 değerlerine de gelelim. M5 Competition 3.3 saniyede 100'e çıkıyor arkadaşlar. Audi RS6 Performance Plus'ta 3.4 saniyede çıkıyor. Yani arasında 0.1 salise var. İki otomobilde 4 çeker arkadaşlar. Aktarmayı bu şekilde sağlıyorlar. İkisi de 8 ileri şanzıman. Bir tanesi çift kavrama, bir tanesi tork konvektörlü. Çok yakın arabalar.
Bence burun buruna yani kafa kafaya gireriz diye tahmin ediyorum.
Girer diyorsun. Ya şöyle bir deneme yaptık arkadaşlar bu arada. Kameraların açılarını görmek için orada BMW'ye gitti.
Görmek için.
Ama göreceğiz.
Ama orada bir erken oturdun.
Bir şey diyeceğim.
Biraz erken oturdun.
Bir şey diyeceğim. Bak döversen CS'i getiririm. Tokatlarsan CS'i getiririm.
Ona da razıyız.
Bu mu dövdü seni diye getiririm CS'i.
Biz de bir şey getiririz o zaman abi. CS'i dövecek bir şey getiririz.
Evet, söyleyelim o zaman.
<laughs> Sürpriz olsun.
Söyleyelim. Bir sonraki video. Söyleyelim.
Sürpriz olsun.
Ben en sevdiğim şey teaser vermek. <laughs> Bir sonraki videoda 1000 beygirlik RS6 ve M5 CS'i kaldıracağız arkadaşlar. Taner, senin arabanın torku kaç tahmini?
1200-1250.
Teşekkürler. Hadi oğlum be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Lütfen. Hazır mısın?
Ben hazırım abi. Erken oturmak yok gaza.
Bu serinin ismi Erken Oturdun. Aslan gelecek. Startımızı Aslan verecek arkadaşlar. Yani bir hızlı ve öfkeli startı gibi olmasa da
Aradan <laughs> şöyle bir şey çıkmayacak.
hızlı ve öfkeli startı gibi olmayacak ama <laughs> kusurumuza bakma. Nereye geçiyorsun? Karar verdin mi?
Ben buradayım. Sen orada başla.
İki arabada standart bu arada arkadaşlar. Hiçbir modifiye yok. Sıfır. Barış abi 4 çekerde kalkıyoruz. Zaten sen sürekli 4 çekersin. ESP'ler kapalı kalkıyoruz. Sport modda kalkıyoruz.
Tamam.
Videoya başlamadan burada küçük bir tanıtımımız olacak. Ondan sonra hemen dönüyoruz. Arkadaşlar burada videoya kısa bir ara veriyoruz. Sizlere daha önce bahsettiğim ve kendimin de satın alıp içmekten memnun olduğum Avşar Maden Suları'ndan bahsetmek istiyorum. Afyon'da tam 300 bin metrekareye kurulmuş olan, hatta ben bu tesiste de gittim bu arada. Burası Türkiye'nin en teknolojik ve modern dolum tesisi olarak geçiyor. Saatte tam 100 bin adet ve günde 2 milyon adet maden suyu üretimi yapabiliyor bu tesis. Hatta internet sitelerine yaptıkları son güncelleme sonrası anlık olarak ne kadar maden suyu üretildiği yazıyor. Türkiye'deki en çok minerale sahip olan Avşar Maden Suları'nı File, CarrefourSA, BİM, Bizim Toptan gibi Marketlerden ve online alışveriş sitelerinden temin edebilirsiniz arkadaşlar. Karadut, mango, düşes armut ki bu karadut benim favorim. Limonlu, yeşil elma, mandalina, vişne, mango, karpuz ve sirkeli Avşar maden sularından bulabilirsiniz. Almak isterseniz açıklamalar kısmına linklerini bırakıyorum. Şimdi videoya geri dönelim arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar kanala abone değilseniz, abone olursanız çok seviniriz. Teşekkürler.
Erken gaza oturuyor. O yüzden ben daha erken gaza oturacağım. Doğan abiyi geçeceğim tabii. Ağlayacak birazdan, ağlayacak. Başına geleceklerden haberi yok.
Barış'ı bir ısındırayım mı arkadaşlar başlamadan? Ne dersiniz? Madem bu kadar hazır olmuş. Ha?
Şekilsin ya. Şekili yaptı, gördünüz mü? Lastikleri ısıtıyor. Isıtsın, problem yok. Ben her türlü alacağım. Şekili yaptı, gördün mü? Bana yapılır mı abi bu şekil ya? Hazırsak başlıyor muyuz?
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Bu arada bu kadar teşekkür ettik. Audi RS6'nın sahibi Emre'ye teşekkür etmedik. Çünkü Emre çok bizden artık. Kankamız yani. O yüzden Emre'cim sana da çok teşekkür ederiz. Sağ olasın. Ta İzmir'den bizim için yolladı arabayı. Vallahi çekiciyle. Hazırız. Hadi bakalım. Bir dakika, bir dakika. Barış'a da sorayım. Barış abi hazır mıyız?
Ben hazırım.
0-1 saliseyi kapatabilecek misin Barış abi?
Doğan abicim lütfen güldürme beni.
Abi her şeyim Sport'ta, Sport Plus'ta, ESP'm full kapalı ve manuel kalkıyorum. Hazırsak başlayalım.
Doğan abicim tozumu yutmaya hazırsan başlayabiliriz.
Şöyle yapıyorum sadece sana. <laughs> Hadi bakalım aslan parçası. Hazırız. Bir tık erken kalkmış olabilirim. Neredesin Barış? Neredesin? Barış abi ne oldu? Erken mi oturdum?
Doğan abi yine gaza erken oturdun. Olmuyor bak böyle, lütfen.
Bir şey diyeceğim. Aramıza şehir girdi, şehir.
Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Devam edelim Doğan abi.
Kabul ediyorum. Bir tık erken kalktım. Kabul ediyorum. Gerçekten kabul ediyorum. Bir tık erken kalktım.
Lütfen yani bunu kabullenmek de bir önderliktir. Teşekkür ederim Doğan abicim.
Şimdi bir tık geç bile kalkacağım. Çok affedersin ama.
Abi benimle niye dalga geçiyorsun şu an?
Estağfurullah abi, dalga yok ya. Olur mu öyle şey? Barış abi özür dilerim. Sana laf yetiştireceğim derken geç kaldım. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Hazırsak başlıyoruz. Aslan'dayız. Haydi bakalım arkadaşlar. Barış abi neredesin? Barış abi neredesin?
Barış abi bu sefer erken oturdun diyemezsin.
Ben geç kalktım abi.
Evet arkadaşlar, son kalkış. Bu sefer yavaş kalkacağım. Hadi oğlum be. Hadi be. Hadi. Hadi. Hadi geçiyorum. Hadi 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 hadi. Geçti be. Geçti be. Barış abi bu sefer hiçbir şey söyleyemezsin.
Bence geçsin Doğan abi.
Hayır, ben geçtim. Bir kere geç kalktım. Net söylüyorum sana ama ben geçtim. Son gel son.
Hadi. Doğan abi kim geçti sence son bu şeyde?
Abi sonda galiba BMW yine kapattı arayı ya.
Oğlum bu kadar güçlü mü lan bu araba?
Çok garip abi.
Doğu'ya soruyorum diyor ki arayı yine kapattı diyor. Kapattı mı o kadar ya?
Aynı kalktık be. Hadi oğlum be. İşte bu ya. İşte bu ya. Gelemezsin Barış abi. Gelemezsin. Gelemezsin. Aynı kalktık aynı. Bu sefer hiçbir bahane yok.
Bu arabada yazılım var.
Araba standart. Dyno'ya gidelim.
Abi bu kadar olamaz.
Dyno'ya gidelim.
Abi bu kadar olamaz.
Ya Barış abi. Şimdi bir de 50 km hızla hareketli deneyeceğiz. Bakalım ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Hareketliye hazır mısın Barış abicim?
Abi diğer şeylere hemen hızlı bir şekilde başlayabiliriz.
İlk kukaya kadar 50 ile geliyoruz Barış abicim. Sonrasında gaza oturuyoruz. İstiyorsan şöyle yapalım. Şanzımanı D'ye alalım. Şanzımanı hiçbir şekilde müdahale etmeyelim.
Anlaştık abi. D'deyiz.
3-2-1 çıktığınca çıkabiliriz. Kukaya kadar 50 ile geliyoruz. 50'den sonra hareketli start 400 metreye kadar gidiyoruz. 3, 2, 1, çık. Gel 50 ile abi. 50'yi geçme.
50'deyim.
Otur! Ya Barış abicim be, çok isterdim. Çok isterdim ama olmadı be, olmadı. Barış abicim çok isterdim ama olmadı be. Sağlık olsun Barış abi. O tarafa giderken fren yapmak ister misin Barış abi?
Abi yok, fren yapmak istemiyorum. Hadi başlayalım abi.
Neye başlayalım? Bitti abi, daha neye başlayacağız? Bittin, bittin.
Bu kadar mı abi? Final mi gördük? Bu kadar mı?
Hadi gel bir de güzel atın için fren deneyelim. Şu kukaya kadar yüzde gelelim. Yüzde orada frene basalım.
Anlaşıldı, tamam.
Ondan sonra da start çizgimize gidelim, bitirelim videoyu. Hadi bakalım. 3, 2, 1, çık.
Aynı durduk ya, bu kadar olur ya.
Bir şey değil mi? Ben 120 ile bastım frene.
Aynı durduk.
Şaka yapıyorsun.
Aynıyız. Neyse abi var frende yenemedim bari abi, sorun yok. Hadi gel kapanışı yapalım. Arkadaşlar uzun süredir bu kadar heyecanlandığım bir video çekmemiştim. Hakikaten benim için müthiş oldu. Bu arada şunu söyleyelim. Siz muhtemelen izlediniz ama biz yeni öğrendik telsizden. Görüntüler incelenmiş şu anda. O kafa kafaya girdiğimiz yerde M5 Competition geçmiş.
Yani orada tam anlayamadım ama Doğan abicim.
Neyi anlayamadın?
Neyse.
Diyor ki arabada yazılım var.
Yani. <laughs> Hani hep öyle derler ya.
Yemin ediyorum bir şey yok ya. Dyno'ya gidelim.
Bana ne kardeşim, arabanda yazılım var, geçiyorsun söylemiyorsun.
Bir şey var.
Aç kaputu. Hani yaşlı amcalar gibiyiz.
Vallahi hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok.
Tamam eyvallah, bir şey demiyorum. Ama bir salise bu arabanın yani nasıl yani? Anladın mı demek istediğimi?
Abi ağırlık, ağırlık. Zaten şuradan anla abi.
Al tamam doğru.
Bu arabanın 100 0 34 metre. Bu arabanın 100 0'ı 33 metre. Yani arada bir metrelik bile bir fark var arkadaşlar.
Aynen.
Neredeyse ama kafa kafaya durdu. Böyle çok heyecanlı güzel bir videoydu.
Olsun be.
Bundan sonraki video arkadaşlar 1000 beygirlik RS6 ve M5 CS olacak.
Hadi bakalım.
Drag serisini devam etmesini istiyorsanız siz de lütfen yorumlara yazın. Farklı farklı arabalar gelmesini istiyorsanız yazın. Günün şampiyonu M5 Competition oldu. Tebrik ediyoruz. Barış abicim teşekkür ediyorum geldiğin için.
Emre abime buradan bir mesaj. Emre abicim arabayı dolduruyorum. Hiç kusura bakma. Yani turbo, murbo Allah ne verdiyse yüklüyorum arabayı, haberin olsun.
<laughs> Oo, hayırlı olsun. Gel.
Tamam.
Buradayım ben, buradayım abi, sen gel.
Tamam abi, yükledikten sonra.
Görüşürüz.
Yüklenmişi gelecek birazdan.
Tamam.
Bekle Doğan abi sen. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Nereye? Nereye?
Ben gidiyorum ya.
Ya lütfen beni dinler misin Allah aşkına ya? Ben yalan söylemem. Herkese yalan söyle. Sana yalan söylemem. İnanmıyorum. Nereye gidiyorsun? Gidiyorum.
Çok kötü bozdun abi bizi. Ne yapalım yani?
Ben bir şey yapmadım abi. Senin suçun yok.
Baksana abi.
Abi bir şey diyeceğim. Çok ayırıyor ya. Tamamdır ya.
Hala fan çalışıyor ya. Hala fan çalışıyor.
Çok ayırıyor ya.